Merhaba arkadaşlar, bugün size kendisi küçük ama işlevi oldukça büyük bir ürünle tanıştıracağım. Nedir bu? Kuatra markasının doğal ışıltı veren balm diye geçiyor. Nerede kullanıyoruz? Göz pınarımızda göz farı olarak ya da highlighter olarak ya da dudak nemlendiricisi olarak kullanabiliriz. Ama her şeyden önemlisi yüzde yüz doğal. İçerisinde propolis, aynısefa, çinko, vitamin E, lavanta yağı gibi birçok doğal yağlardan oluşuyor. İlk kullanıldığı andan itibaren cilde yumuşaklık veriyor. Şöyle bakar mısınız? Yumuşacık bir formu var. Şöyle uygulandığı andan itibaren de böyle hem bir parlaklık veriyor, hem yumuşacık yapıyor. Çok güzel. Ama en önemlisi de yani doğal içeriklerden oluşması. Parlaklık vermeden ziyade bakım da yapıyor. Bakın her şekilde kullanabiliyorum. Böyle yumuşacık. Bir de o kadar güzel kokuyor ki. Yani şöyle göz pınarıma da uyguluyorum. Nasıl?